Gaziantep'te oynanacak olan Türkiye-Çekya maçı öncesi Gaziantep Kalyon Stadyumu'nda koltuk yenileme, bakım, temizlik ve diğer karşılaşmalar son hızıyla devam ediyor. Dünya Kupası nedeniyle verilen arada iki özel müsabaka oynayacak olan A Milli Futbol Takımı ilk maçını yarın Diyarbakır'da İskoçya ile, ikinci mücadelesini ise 19 Kasım Cumartesi akşamı Gaziantep'te Çekya ile yapacak. Türkiye-Çekya karşılaşmasının ev sahipliğini üstlenecek Gaziantep Kalyon Stadyumu'nda ise hummalı bir çalışma var.
Yaklaşık bir 20 yıl sonra Gaziantep'te yeniden bir ülkemizin milli takımını ağırlayacağız. Bu bizim için çok büyük bir onur. Onları ağırlamaktan hakikaten mutlu oluyoruz. Sahamızı o maça kadar hazırlayacağız. Şu anda tribünlerde koltukların bazılarının değişimi, koltukların temizliği, tribünlerin temizliği yapılıyor. Yeşil alan olarak zaten zeminimiz hazır. Maç günü de her şey güzel olacak diye düşünüyorum.